Efendimiz Aleyhisselam hadis zikretmiştir bu konuda. Her kimin kulağı çınlarsa bana salavat-ı şerife getirsin. Çünkü melekler o kulu andı demektir. Melekler o kulu andı demektir. Şimdi bizim göremediğimiz melekler var. Tıpkı cinler gibi. Allah Teala bizi perdelemiş. Metafizik alemde bulunduğumuz ortamda şu anda cinler var. Müslüman cinler var. Biz görmüyoruz. Yine hadislerle sabit bulunduğumuz ortamda melekler var. Akın akın bu zikir meclisine gelip gidiyorlar. Biz görmüyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselam bize anlatıyor. Allah Teala onun perdelerini kaldırdığı için ona açık. Cenneti görüyor, cehennemi görüyor. Hadislerde nasıl tarif ediyor bize cenneti cehennemi? Uyduruyor mu? Gördüm diyor, gördüm. Size gördüklerimi anlatıyorum. Şimdi bu görmediğimiz meleklerin bir kısmı bizim yapmış olduğumuz bazı güzel amellerin neticesinde bizden bahsediyor. Ya bugün Mehmet kardeş çok öfkelendi birine. Tam küfrü basacaktı. Allah'tan korktu, sustu. Kendisini tuttu. Bizim Mehmet kardeşim pek yapabileceği bir şey değil ama bazen yaparsa, yaparsa melekler ne diyor? Allah ona selamet versin. Allah ona rahmet etsin. İsmini zikrediyorlar. İsmimiz işitildiği anda, yani ismimizi söyledikleri anda kulağımıza çınlama oluyor. Mesela avam ne der bu konu hakkında? Hadis bilmedikleri için, peygamberle bağları koptuğu için avamın şöyle der. Sağ kulağı çınlarsa insanlar seni iyi andı. Sol kulağın çınlarsa insanlar sana sallıyor. Batıl bir görüştür. Bu sünnete uymuyor, bu peygamberime uymuyor. Aleyhisselatü vesselam. Meselenin özü budur Mehmet kardeş.
Normale göre hocam, yani hakikatine göre sol sağ muhabbeti var mı?
Yok yok öyle bir şey yok. Sol anarsa şeytan demeyeceğim, merak etme. Yok öyle bir şey yok.
Ya demin öyle oldu soldan.
Bizim sağımızda da solumuzda da iki tane melek vardır. Bunlara hadislerde kiramen katibin denir. Yazıcı melekler. Bak sağdaki de melek, soldaki de melek. Ama Allah Teala'nın vermiş olduğu güzelliklerden birisi sağdaki amir, soldaki memur. Amir emreden demektir. Soldakine emrediyor. Şimdi aramızdan birisi bir günah işlediği zaman sağdaki melek diyor ki dur kardeşim. Patron benim. Kolluk bende, kıllık bende. Yazma. Bekle diyor. Belli bir müddet, bu hadislerde geçer. Belli bir müddet soldaki melek tövbe etmesini bekler. Tövbe etmediği zaman soldaki meleğe der ki yazabilirsin. Yazar. Ondan sonra bitmedi gece tövbesi. Dervişlerin gece zikri vardır. Zikirden önce tövbe eder ve peşinden rabıta yapar. Rabıtada ölümü düşünür. Kabre girdiğini ve hesap verdiğini düşünür. Yatmadan önce bu tövbeyi yapınca yine siler. Oraya yazdığı iş bitti artık, ayvayı yedin yok. Allah Teala bizi affetmek için bahaneler üretiyor. Siz yeter ki tövbe edin diyor. Ben merhamet Allah'ıyım diyor. Bizim yapacağımız bu. Ne kadar yüzümüz pisliğe bulansa da yüzümüz yine Allah'a dönecek. Allah bize acısın. Amin.